Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. El Ali isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir? Bunlara bakacağız. El Ali pek yüce, pek yüksek demektir. Allah insan, yani Allah insanın hayal edemeyeceği kadar güçlüdür, büyüktür. Harika bir varlıktır arkadaşlar. Akıl almaz Allah'ın gücünü. Anlayamazsın yani, şunu düşünebilirsin. Dünya tarihi kaç yıllık? Ondan on bin sene önce de Allah vardı. yüz bin sene önce de, zamandan önce de, her şeyden önce de Allah vardı. O şeye gittiğin zaman, düşünceye gittiğin zaman işin içinden çıkamıyorsun. Allah'tan daha yüce bir varlık yoktur. Yücelik ve üstünlük bakımından Allah'a denk olacak hiçbir varlık, hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Allah'ın gücünün yanından hiçbir şey geçemez. Ol der ve oldurur. İstediğine istediğini zorla yaptırır. Hani zorla size bir şey yaptıracak örneğin Allah. Ama onu siz isteyerek yaparsınız yani. Allah istedikten sonra siz seve seve istersiniz. Böyledir arkadaşlar. El Ali isminin zikri yüz ondur arkadaşlar. Kendisi yüce ve yüksek olan, şanı büyük ve yüce olan Allah, bu ismin gölgesinde yol alıp yücelmek isteyen kimseleri ismi hürmetine yüceltir arkadaşlar. Hayatta yükselmek, işinizde yükselmek, bir ün kazanmak istiyorsanız bu ismi okuyacaksınız. Görüşürüz, hoşça kalın.